Niye yan bakıyorsun Almiş?
Çünkü seni çok seviyorum.
Az dur bakalım.
Beni çok sevdiğin için mi yan bakıyorsun?
Ne
Bir daha bak bakayım yan. Ben de seni çok seviyorum.
Oo.
Ben de yan bakacağım sana artık. Var mı bana yan bakan?
Çizme kızım, onun olmaz. Dur.
Aşkım çizme, niye çiziyorsun?
Şimdi sıra bende.
Dur şimdi, daha bitmedi.
Kız dur, baban sana ne yapacağını söyleyecek. Sen de kendi kendine yapma.
Şu küçükleri al kızım. Nerede küçükler? Ha.
Küçükler burada.
İki boy. Bu iki boy. Gel bak şimdi.
Hı hı.
Bu böyle.
Ben de yapayım mı?
Bu da böyle, tamam mı?
Lütfen.
Tamam da göstereyim ya sana. Şu delikler var ya. Bak şimdi. İlk önce senin olduğun yeri yapalım.
<laughs> Almina, yiyeceğim senin ha oturuşunu.
Şu delikleri al, bunu vidala bakayım.
Bak. Hı hı.
Hadi bakalım aşkım.
Hadi.
Video. Tamam.
Gücün yetecek mi?
<laughs>
Gücüm yetecek tabii.
Hadi bakalım.
Kolunu sıyırsaydın keşke Almiş.
Ne kadar zor.
Hadi bakalım.
<laughs> Zor muymuş?
Hadi. Evet, bayağı zor.
Çok zor değil mi?
Acele et, elini acıtma, tamam mı? Ben sana yardım edeceğim. Çok zor olduğu için.
Ay, yapıyorum, yapıyorum.
Beraber yapalım. Beraber yapalım.
<laughs> Ay, yiyeceğim.
Heh.
Yapıyorum işte, ben ustayım.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Aa, ben yaptım.
Bir tane daha küçük vida ver.
Bir tane küçük bir daha.
Hı.
Çırak.
Ben yapayım mı?
Orası bitti.
Ara bitti mi?
Şimdi bu taraf.
Tamam baba, oranı da ben yapayım.
O kağıdı al yerden basma.
Eyvah.
<laughs> Almina.
Ben de yapabilirim.
Ben sana hazırlayayım, sen yap.
Oha.
Al alını, çevir.
Ver.
Al kızım, çevir. Böyle çevir. O tarafa. Heh. Bastır kızım biraz.
Bastırarak çevir.
Heh.
İşte güzel. Çok güzel.
Aferin benim kızıma. Yap kızım, az daha yap.
Tamam.
Gevşek bak. Tam sıkacağım onu, tamam mı? Hı. Çevir şey, bastırarak çevir. Hadi benim.
Dur.
Aferin. Tamam. Bu da tamam. Bunu da sokacağım.
<laughs>
Taktın mı?
Hı hı.
Vay canına.
Kağıt yapıştı bana.
Hayır, şimdi bunu yapacağız.
Tamam. Ne güzel ama küçücük olması lazım.
Büyük değil mi?
Hı hı.
Hadi çevir bakalım onu da.
Ama küçük olsun ya.
Küçük yok ki şu an. Hem küçük ona olmaz.
Aşkım sen başarabiliyorsun zaten.
Tamam baba. Dur.
<laughs>
Dur baba.
Şimdi yapabilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Bastır. Aferin. Bastırarak. Bastır, dönme bir daha. Bastırsana. Olmadı ki. Gevşek.
Tamam. Oluyor.
Oldu mu baba?
Olmadı kızım. Az daha bastır. Çevir.
Bu ne kadar zor işmiş.
Evet, çok zor işmiş değil mi? Tamam.
Şimdi çıkmıyor. Babacığım sana olanını vereyim mi?
Yok yok, git orayı yapacaksın şimdi. Bırak onları. Demiri bırak.
Getir bir de şeyi, tornavidayı.
Tornavida nerede?
Bir de demir bulalım. Büyük demir.
Almi. Almiş. Kız takılı yere sokma onu.
Şey bulacağım ben. Bu ne? Bardakları bu.
Tamam. Şimdi sana onları da göstereceğim. Hadi. Tıpaları böyle takıyorsun buraya.
Tıpaları tamam.
Hadi bakalım. Bunu da tak oraya.
Oldu mu?
Evet.
Oldu.
Aferin.
Bakayım aşkım.
Tamam. Bu hazır annesi.
Aa, çok da güzelmiş.
Bu hazır. Bu tamam değil mi kızım? Ağzın yeri onlar da mı var? Unuttuk mu?
Aa, öyle mi?
Aferin benim kızıma. Bak biliyor annesi bak.
Yerim seni ben.
<laughs> Görmüş görmüş.
Yalnız bu sehpa fotoğraftakinden 10 kat daha güzel değil mi?
Güzel.
Yani resimdekinden daha iyi geldi benim gözüme.
Hayır, o benim.
Aferin benim kızıma. Görmüş onları, görüyor musun sen? Heh.
Aferin kız sana. Bu çırağın çok iyi eğitilmiş.
Tamam. Evet, yetenekli çırak.
Ben gördüm onları.
Çok güzel ama değil mi?
Harbiden beğendim ha.
Ben
Hadi
Bu rengi de güzel.
göremedim.
bunun işi tamam. Hadi ikinciye geçelim.
Hı hı.
Bak şimdi.
Oo, bu da annemin sehpası olsun.
Bu annenin, öteki de benim mi olsun?
Hı hı.
Tamam.
Küçüğü senin mi almış?
Evet, bu Almina'nınkini yaptık. Ne kadar güzel.
Hı hı. Bir de bundan mı oynarım? Bu da sizinki.
Senin hamur sehpan mavi Almina.
Hı?
Ama aşkım bunda mavi, aman bunda renkli hamurları oynarsan sehpamız kötü olur. Neden kötü olsun ki?
Ama şaka yaptım ya.
He, okey, tamam. Şaka yaptıysan okey.
Ben de getireyim.
Senin ha çizerim onu, çekmesin öyle.
Yok, ilk önce bunu yapalım. Hadi gel.
Çünkü Almişko mavi sehpa senin oyun sehpan.
O vida olur mu? O vida olmaz. Büyük vida o olmaz.
Tamam ver.
Bir de sana Uğur abin güzel bir sehpa almış masa. Ama onu kırdın.
Evet.
Ama tekrar sehpamı yap.
Ne olacak Uğur abinin aldığı masa?
Tekrar masa yaptık Almina, değil mi kızım?
Ama onu da tamir edelim. O masa çok güzel.
Olur.
Tamam mı anneciğim?
Olur.
Onu da tamir edelim hadi.
Vallahi onu da edelim. O çok güzel.
Olur.
Az elini çek göreyim.
Hı.
Videoyu ver.
Bu çok zor kızım. Bunu yapamazsın.
Hayır, oralarını baban yapsın, öbür ayaklarını sen yap Almiş, olur mu?
Hı hı.
Az bana bak Alminacığım.
İkimiz yapalım ama.
Tamam hadi tamam.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Çek elini diyor.
Şaşkın. Şaşkın.
<laughs>
Ben de yapabiliyorum.
Aferin kızım, bastır. Yapıyor.
Evimde iki tane tamirci var benim.
Ben ustayım.
Çok şanslısın. Çok şanslı bir annem var.
İşte geldim.
Buradayım. Ben bu işte ustayım.
Almina.
İşte geldim buradayım. Ben bu işte ustayım. Ben çiçek ustayım.
Evet, benim kızım çiçek usta.
Ama ben kız.
<laughs>
Kız tamirci.
Heh. Az daha çevir kızı.
Tamam.
Aferin benim kızıma. Şimdi bunu da yapalım.
Buraya takalım.
Dur, ben ayarlayayım sana sen.
Sana hiç fırsat vermek istemiyor ha.
Güzelce taktık.
Heh.
Şimdi dikkatlice sokalım.
Hı.
Tamam baba.
Orayı ilk baş tutturmam lazım.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Tutturmam mı lazım?
Tabii orayı batırmam lazım, sen yapamazsın.
Şaşkın büyük.
Tutturmam lazım.
Tamam baba ya.
Heh.
Yeterli.
Hadi bakalım.
Tamam baba. Güzel mi?
Hadi çabuk ol ama.
Ama baba elleme ağrıdı.
Tamam, ben yardım edeyim.
Alminacığım az gelsene, seninle bir şey konuşacağım.
Hı hı.
Bebeğim az bana bak aşkım.
Baktım.
Canikom.
Benim atım var.
At mı oldu o?
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Atımla bak. Atımı atacağım çöpe. <laughs> Çünkü atımı sevmedim.
Niye? Bak ya.
<laughs>
Almina o saçını kulağın arkasına koyuyor ya, çok havalı. Yapsana bir daha.
Şuralar da vardı.
Çok güzelsin ya.
Şuralar çıkıyor ama anne.
Olsun kızım. Bakayım. Bana dön. Çok güzel oldun.
Atımı döveceğim.
At dövülür mü? Ne kadar günah.
<laughs> Ama ben gerçek atları daha çok seviyorum.
Gerçek atları daha mı çok seviyorsun? Binmiştin, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, denizdeydi.
Evet, denizde binmiştin, doğru. Unutmamışım.
Evet.
Geçen yazın.
Almile ben daha hiç binemedim biliyor musun? Kaç yaşındayım ben?
Ben de binmiştim eskiden.
5 yaşında.
Ben hiç binemedim.
Babam 5 yaşında mı? Sen kaç yaşındasın?
2,5.
Ben?
Bir 10 kilo. Sen de 10 kilo.
<laughs>
Şimdi baba bunlar ne?
Anne şimdiki orta boyları getir. Orta boylar. Hayır, o uzun. Bak. Bunlar uzun. Şunları getir.
Tamam, orta boy.
Orta boy.
Tamam, tek tek yapalım. Hadi sık bakalım.
Oha.
Al.
Dikkatli ol annem.
Onu bırak sen. Heh, hadi sık kızım.
Sıkayım.
Eline batırma, tamam mı? Oraya hadi. Aferin.
İyice sıkıca yapıyoruz.
Üstten bastırırsın daha rahat yaparsın.
Tamam. Ya, çok zor bu iş.
Bırak sen bu çıraklığı, ustalığı ya.
Olmaz. Bir işe başlanırsa bırakılmaz de.
Bırakılmaz.
Evet, Almina bu işte usta.
Hiçbir yarışta ben çocuklarımı kazanamam.
<laughs> Ne diyor bu? <laughs> Ne demek?
Çocuk kazanamam bir. Çocuklar bırakıyor, hem yorulmuyor. Babası da yoruyor, annesi de yoruluyor. Ama biz yorulmuyoruz değil mi? Biz süper kahramanız.
Evet. Evet.
Biz çiçek süper kahramanız. Sen Batman süper, sen çiçek süpermen kahramansın. Sen de çiçek süper kahramansın.
Hı. Şimdi burayı sık.
Sen tamam. Oldu mu?
Hı hı.
Şimdi sen de çiçeksin.
Almina da arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal demeyeceğim.
De aşkım, kapatacağım.
Kapat. Hoşça kal. Kapatma.
Niye ya, ben hep seni mi çekeceğim?
Ha, o zaman her yere kamera koy.
Bütün eve.
Bütün eve.
Biri seni gözetliyor evi mi olsun bizim evimiz?
Ha.
<laughs> Ama ben 24 saat seni çekemem.
Tamam. Bu tamam.
Kamera da koyamam.
Şunu da ver.
Oha.
Hı. Bunlara bir şey yapıştırmışlar ya.
Hayır, onlar düşmesin diye.
Hmm.
Niye çıkartıyorsun?
Hadi şunu vidala bakalım. Tornavidan nerede?
Burada arkamda.
Vidala hadi.
Tamam.
Yavaş oğlum, yamuk oldu. Dur.
Bu iş çok zormuş gerçekten. Ben yukarıyı nasıl gördüm ama?
Hiç sorma ya.
Sorma ya sen.
Gözlerin çok keskin senin.
Maşallah. Sen biliyor muydun bunun böyle olduğunu?
Biliyorum.
Hmm.
Bu yukarıyı nasıl gördüm?
Hadi tak o zaman.
Hadi yetenekli kızım, tak bakalım.
Tıpaları tak bakalım.
Bu nerede?
Tıpaları tak bakalım. Burada ya.
Tamam. Bak ama siz göremeyeceksiniz ha.
Görüyorum ben seni he.
Hayır sen bunları göremiyorsun.
Biz göremiyoruz ki, Almila biliyor. Evet.
Ben hiçbirini göremiyorum.
Çünkü gözlerin kör.
<laughs>
Nerede bu yukarıdaki?
Bilmem.
Yok, bilemiyorum ben.
Yok ki. Orada mı? Ya nasıl gördün ya?
Hı hı.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Çok yeteneklisin be. Her işte yeteneklisin kız.
Diğeri nerede? Orada.
Orada mı? Ha.
Vay canına.
Vay canına.
Kaldır sonra onu bakalım nasılmış. Aşko kaldır onu.
O kimindi? Annenin sehpası mıydı o?
Kaldır bakayım aşko. Tamam aşko.
Onun gibi yanına koyuyor.
Bu da böyle olsun ya.
Ya Almina seni yiyeceğim bak.
<laughs> Aferin. Bak ne güzel yaptı kızımız.
Ben de yapabilir miyim anneminkini?
O anneninki işte, bu benimki.
Anneminkini mi yap? Ben seni sevmiyorum. Hep kızıyorsun çünkü.
Almina o kıvırtmak neydi?
Ben seni çok seviyorum. Her zaman kızmıyorsun.
<laughs>
Yani seni sevmiyorum baba.
Tamam oynatma kızım şunu.
Kıvırtma kız.
Ben sadece tutuyorum ya.
Onu oynuyordur. O kendi haline dursun bırak.
Yamuk tutuyorsun ama. Almina o saçlarını kulağın arkasına koymana hasta oldum ya.
Aa! O yüzden kendin yapacaksın. Al baba.
Dur kız, dur acele etme kız.
Oraya sıra gelmedi ki.
Babacığım, yukarısı nerede biliyorum.
Bilmiyorum ya.
Bak baba, tam önünde.
Bana gösterirsin de.
Gördün mü? Bu da burada.
Tamam.
Anladın mı? Siz nerede diyeceksiniz?
Tamam.
Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Tamam mı?
Almina onlar çizer oraya aşkım. Koyma bir tanem.
Tamam.
Yeni aldık çizmeyelim.
Oh, iki ata bindim.
Attıgıdık, attıgıdık.
Attık attık attık. Attık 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 attık. İki ata bindim.
Çiçeğim benim çiçeğim.
İki at. Bak anne aşağıya.
Görüyorum aşkım.
İki at. Çok garip değil mi?
Garip yani evet.
<laughs> İki ata binmedim ki.
Atların adı var mı?
Var. Boncuk. Boncuk. Minnoşk.
<laughs> Minnoşk ne ya minnoşk.
Şk. Boncuk.
Hoş gibi minnoşk.
Bu da çiçek. Bu çiçek. Bu da yukarıdaki ne biliyor musun? Bu fındık.
<laughs> Alminacığım hadi seni öpüyorum. Hoşça kal. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Bay bay.
Anne kapattım, ben kapattım.
Kapat ha.